Çocuklar, bugün BİM'e geldim. BİM'e oyuncaklar gelmiş. Hadi birini seçelim, alalım. Bakalım hangisini beğeneceğiz. Burada kızlar için çok güzel bileklik yapma seti varmış. Arkadaşlar rengarenk bileklikler, bakar mısınız? Sarı, yeşil, pembe, mor, beyaz ve mavi. Bunu alalım arkadaşlar. Kollarımızın her yerini bileklikle dolduralım mı? Videomuzda beraber bileklik yapalım. Burada da mikser varmış. Time to cook yazıyor üzerinde. Arkadaşlar bu da tırnak yapma oyuncağıymış. Bu galiba içinde ojeler falan var. Tırnak süsleme seti yazıyor üzerinde. Ama bu kutuyu açmışlar. Bakar mısınız? Önceden açmışlar ve bakmışlar. Biz de bakalım mı içinde ne varmış? Pek görünmüyor ama güzel bir şeye benziyor. Galiba simler falan var üzerinde. Ve stickerlar da vardır umarım. Bu da çok güzelmiş. Arkadaşlar tırnak setini mi alsak yoksa bileklik setini mi? Burada da Elsa, Olaf, Karlar Ülkesi'nin puzzle'ı. Arkadaşlar bu da puzzle galiba. Bunun ne olduğunu pek... Evet, puzzle'mış, bakın aşağıda puzzle yazıyor. Pek dikkatimi çekmedi. Bir de buna bakalım. Hızlı tavşan, hızlı ol, havucu kap diyor. Aa, bu da neymiş? İçini açalım bakalım mı? Bantlı değilse açabiliriz. Aa, daha önce birisi açmış galiba bunu. Biz de açalım, sıkıntı olmaz galiba. Bir bakalım bu kağıdın altında ne varmış? 2 tane havuç var. Tavşan yok mu ya? Kim kapacak bunları? Hızlı ol. Tavşan havucu kapıyormuş. Burada bir kart var. Aa, galiba bu bir oyun. Kart oyunu. Kart oyununda kazanan herhalde havuçları kapıyor. Bunu da kapatalım. Bakalım başka ne gelmiş. Bir bakalım ya neler varmış daha, hemen karar vermeyelim. Kim bu? Eğlenceye var mısın diyor. Bu da kim bu oyunuymuş. Bunlar kutu oyunları arkadaşlar ve fiyatları çok uygun. Bu da balık tutma seti. Müzikli, hareketliymiş. Galiba müzik çalıyor. Oltayla da balık tutuyorsunuz. Arkada bir şey varmış. Dinozor. Ay bu dinozor ne yapacağım? At gitsin. Aa, burada bir tane kap kalmış. Bakar mısınız? Şuna bakın arkadaşlar ya. Birisi açmış kutuyu, yırtmış. İçindekileri de çıkartmış. Çok ayıp ama ya. Kutu açılır mı? Biz az önce açıldığı için baktık. Ama açılmaması lazım. Neyse biz şimdi karar verelim. Hangisini alalım arkadaşlar? Ben bileklik setini çok beğendim. Diğer videomuzda bu bileklik setini yapalım mı arkadaşlar? Kanalımıza abone olun. Videomuzu kaçırmayın.